Kardeşlerim, Filistin-İsrail savaşı bitti mi? Hayır. Peki Müslümanlar niçin sessiz, niçin sükut, niçin çaresizliklerini yutuyorlar? Değerli kardeşlerim, zaten İsrail'in yapmak istediği tam da budur. Yavaş yavaş, soğuta soğuta, nefes aldıra aldıra Filistin'i yok etmek, Filistin'i e, parçalamak ve tamamen işgal etmektir. Filistin-İsrail savaşı başladığı zaman vaveylalar koparanlar nerede? Filistin-İsrail savaşı başladığı zaman bizim mürşidimiz yıldırım gibi onların tepesine inecek diyenler nerede? Filistin savaşı başladığı zaman bizim mürşidimiz İsrailleri, Yahudileri kuşatıp imha edecek diyenler nerede? Onlar şu anda sessiz ve çaresiz. Acziyet içinde. Eğer Filistin kazanırsa eskaza veyahut da e, İsrail devleti bir anda hazimete uğrarsa onlar yine meydana çıkacaklar. Bak gördünüz mü? Bizim efendi neler yaptı? Bak gördünüz mü? Bizim, bizim mürşit neler yaptı? Gibi e, ispatı olmayan hadsiz kelimelerle yine müminlerin beyinlerini yıkayacaklar.